Günaydın. Bir kediyle uyanmak böyle bir şey işte. Normalde alarmım çaldı. Ses yapmadan kedi gibi yanıma geldi. Ardından kızım Arya. Evet. Sabah rutinimiz. Sabah uyanıyoruz. <coughs> Sesim çatallı. Uykudan uyanmanın verdiği şeyle. Hemen küçük peanut'ımız, küçük minnoşumuz burada. Kızım, güzel kızım, güzel kızım. Nereye gidiyoruz? Tabii ki suyu tazelenecek. Evet, ne istiyorsun? İlerliyoruz. Ne istiyorsun kızım? Hı? Su mu istiyorsun? Pencere mi? Güzel kızım benim. Suyunu değiştireyim. Hadi bakalım. Suyumuzu değiştirelim. Dur değiştireyim kızım. Evet, suyumuzu arıtma suyuyla değiştiriyor. Suyunu taze olarak içmeyi seviyor. Beklemiş su içmekten nefret ediyor. Hatta taze su bekliyor. Suyumuzu hazırlıyoruz. Evet. Gel bakalım. Yoksa pencere mi istiyorsun? Ne istiyorsun küçük bir didom? Gel bakalım küçük kızım. Benim güzel kızım. Mama da vereyim sana. Hı. Hayır, pardon. Evet. Evet, azıcık da mama getirelim. Evet. Şimdi taze mama koyalım biraz. Belli bir ölçüyle koyuyoruz. Ama bizimki sanırım ölçüyü geçiriyor. Biraz fazla yiyor. Evet. Küçük kızım. Küçük kızım. Dur bakalım. Dur, dur kızım. Evet. Benim güzel kızım. Benim kızıma günaydın. Günaydın. Aa, evet. Şimdi Tüy dökmesinden dolayı ben ND kullanıyorum. ND. Tamamen tahılsız olanını. Ringa balık ve tahılsız. Mamaları aslında böyle bir kavanoza ya da benzeri bir şey almak lazım. Kapaklı bir yere. Hava almaması açısından. Evet. Şimdi normalde günde 5 ölçek veriyorum. Dur kızım. Dur, dur. Benim güzel kızım. Evet. Bugünün aslında 2 ölçeğini vereyim. İki taze olması. Dur bakalım kızım. Dur annem. Arya. Dur kızım. Dur. Aslında maması vardı. Ama temiz istiyor. Dur. Evet. Bunu da buraya atalım. Bu mama biraz daha böyle daha kokusu ağır ve taze. Hani ND kullanacak olanlar da varsa öneriyorum. Besleyici bir mama. Bakalım tüy dökümünü ne kadar azaltacak. Ona bakacağız. Çünkü bizim kızımız taranmayı hiç sevmiyor. Evet. Küçük kızım. Hı, Arya. Güzel kızım. Şimdi mamayı da kaldıralım. Evet. Tuvaletini temizleyeceğiz. Sabahları tuvaletini temizliyorum. Her gün bir kere. Yani ne kadar benim de öğrendiğim kadarıyla siz ne kadar temizlerseniz o da o kadar temiz girmek istiyor. Ama şunu hesaplamanız gerekiyor. Bir yere gittiğinizde bir gün temizleyemeyebilirsiniz. Ve bu onun için risk demektir. Yani bundan hoşlanmadığı için başka yerlere yapabilir. O yüzden yani mümkün olduğu kadar rutini bozmayın. Her gün temizlenmesi gerekiyor. Ama günde birkaç sefer temizlemek de daha sonra onda farklı davranışlar geliştirebilir. Arya, gel bakalım. Gel kızım. Nereye gidiyoruz şimdi? Gel bakalım. Camımızı açalım. Şimdi günlük artık bu evde böyle bir rutini oluştu. Ne yapıyor? Ben pencereyi açıyorum. O da pencereden bakınıyor. Burada şunu düzeltelim.
Gel kızım. Bak hemen pencere açıldı. Evet. <laughs> Günaydın. Benim çocuğum yemek yedi. Tabii bu arada dışarı çıkmayı çok istiyor. Ama kızım sen ev kedisisin. Senin annen, baban hepsi evde doğdu. Senin sokak mikrobuyla hiçbir ilgin yok. Senin sülalen evde doğdu. Küçük kızım, üzgünüm, seni sokaklara salamam. O mikroplara alışkın değilsin. Arya, kızım, küçük kızım, hala yalanıyor benim kızım. Hala yalanıyor benim kızım. Bak bakayım buraya. Agresif muhalla. Evet. O şimdi bakınmaya devam edecek. Bu arada ben yatağımı toplayacağım. Şu an burada mutlu. Kahvaltımı hazırlayacağım. En çok sevdikleri şey pencereden bakmak ve uyumak. <laughs> Bu kadar. <laughs> Gayet huzurlu, mutlular. Evet, yine bir cam. Genelde camda bakınmayı seviyorlar. Küçük kızım, gel bakalım annem. Gel bakalım güzel kızım. Arya, gel kızım. Gün içinde böyle genelde sakinler. Yani yavru değilse gel bebeğim, gel güzel kızım. Gel annesi, gel, gel. Yani yavrular çok hareketli ama Arya 1 yaşında çok hareketli olmuyorlar. Genelde günün çoğunu uyumakla geçiriyorlar. Gördüğünüz gibi sakin, dinlenmeyi severler. Yani bazen evdeki sinekleri kovalayabiliyor. Küçük kızım benim, küçük kızım. Evet, taranmaktan pek hoşlanmıyor. Ama gün içinde bir defa muhakkak tarıyorum. Bu arada panduflarımla problemi var. Evet, orada tarağı var çünkü. Onları gördü. Zorla oturtturuyorum ve tarıyorum. İzin verdiği kadar. Evet. Küçük kızım.
Biraz dinlenmek istedim ama halimiz bu. <laughs> Üstümde benim küçük minnoşum. Siz yattığınızda hemen en yakınınıza yatmak ister ve orada dinlenmek ister. Genelde uzanır, orada uyur. Yukarıları seviyorlar ama yani biraz cins kedilerde çok fazla hareket yok. Mümkün olduğu kadar yani günün birçoğunu uykuyla geçiriyor. Benim küçük kızım bir British Gold Top diye geçiyor. Gördüğünüz gibi. Yeter ki siz uzanın. Böyle bir sevgi yumağı sizinle birlikte. Evet. Bu şekilde. Kızım. Kızım. Evet. En yakınınızda oturur, uyur, orada dinlenir. Yalnız kalmaktan pek hoşlanmıyor. Yani misafir geldiğinde de o odadaki sessiz bir yere çekilip orada geçirir. Yani tanımadığı insanlar geldiğinde. Ama çok fazla tabii sıkıştırmaya gelmiyor. Çok fazla sevgi. Yani daha doğrusu o sizin kediniz değil, <laughs> siz onun insanısınız. Mümkün olduğu kadar onun istediği zamanlarda seviyorsunuz. Zaten sevilmek istediğinde hemen yatıyor, dönüyor ve onu bekliyor. Onun haricinde çok fazla oynaşmaktan hoşlanmıyor. Kesinlikle pati atmıyor. Tırnağını hiç çıkartmıyor kimseye. Çok sakin, çok sakin mizaçlı. Evde hiçbir şey kaldırmanız gerekmiyor. Hiçbir şey ellemez. Müziği çok seviyor. Müzik açtığında inanılmaz rahatlıyor. Mutlu oluyor. Ben biraz dinleneyim. Benim kızım da, küçük petitom da orada otursun. Şimdi bu yoğurma hareketini gün içinde bol bol yapıyorlar. Şöyle çok güzel bu arada masaj yapıyorlar. <laughs> Muhteşem bir şey. Genelde ve bu gırlama, <laughs> mırlama, gırlama. Bu ses gerçekten insana huzur veriyor. Küçük peanut'ım benim, küçük ağızlım. Normalde emzirirken yoğurdukları için anneyi aslında bu içsel bir güdüleri yoğurarak o sırada sütün gelmesini sağlıyorlar. Ama bu davranış sonrasında muhtemelen bu şekilde kalıyor. Kedilerin dili olarak bunu sevgi göstermesi, sevgi gösterisi olarak da adlandırılıyor. Sevdiğini yalıyor, minnet duygusuyla ilgili bir şeymiş. Gün içinde her uzandığınızda kediniz size bu şekilde sevgi gösterisinde bulunabilir ve çok güzel bir hissiyatı var.
Şimdi evde bir sürü koltuk var, yer var, yatak var ama sizin bir kediniz varsa kediniz sizin üstünüzde önce sizi yoğurup masajını yapıp öyle sizi böyle rahatlatıp ardından üstünüzde uyur. Çünkü en rahat yer sizin olduğunuz yerdir. Örnek veriyorum, oturduğunuz koltuk siz kalktığınız an ona aittir. Yataktan kalkarsınız, yatakta yattığınız yerde ona aittir. Evet. Şu an dinlenme modundayım. Benim küçük kızım da şimdi yer değiştirdi, televizyonu izliyor. Bu arada müziği sevdiklerini söylemiştim. Geldi ya, burada bir şey. Yani elinizin gelmesi yeterli. Bu beni sev. Küçük kızım. Şu müziği kapatmalıyım. Yoksa telif çıkacak. Gel küçük kızım. Gel. Gel. Evet, siz birden bakıyorsunuz sessiz nerede bu acaba diye. Tabii ki sizin oturduğunuz koltukta yerini almış. Çünkü evin sahibi o. Arya kızım. Güzel kızım. Benim küçük kızım. <laughs> Gördüğünüz gibi şu anda böyle bir uyuma şekli var. Sürekli gün içinde uyuyor. Bir yaşında tabii yavru olsa çok daha farklı olurdu. Yani hani oyuncu olurdu. Bu anlamda evin <laughs> kendi belirlediği, en rahat ettiği yerlerde genelde huzurla uyuyor. Normalde box'ındaydı. Box'ından ayrıldı. İşte yerde ve sürekli yer değiştiriyor ama mümkün olduğu kadar sizinle oluyor. Pek oyun oynamıyoruz. Ya da oyuncaklarını genelde saklıyor. Ama gece oynamayı seviyor. Gece hareketleniyorlar. Eğer bir kediyle yaşıyorsanız bunlar da olmalı. Artık rulo çok maliyetli olduğu için bantı bu şekilde kıvıra kıvıra kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi tarakları, diğer tarağı, eldiven ve üst temizlemeye tüy toplayıcı ve bir tarafta kitabım ve simsiyah tertemiz üstümle oturuyorum. Şimdi <laughs> kitap okuyorum. Bir taraftan buraya çıkmaya çalışıyor ama çıkamadı oradan, görüyor musunuz Arya'yı? Yani bir kediniz varsa bunlara alışmanız gerekiyor kızım. Çıkamadı. Niye çıkamadı bilmiyorum. Şimdi gidiyor. Gel kızım. En sevdiği yer yatak. Sizin keyif alanınız geliyor tabii ki. Dışarıyı bir kontrol etti.
Bu arada burada kahvem, kitabım. Şimdi kızımız burada. Anne, ne oldu? Gel. Ne oldu? Çıkamadın mı sen? Demin bir şeyler oldu orada. Ne oldu kızım? Genelde yemeği bittiğinde falan konuşuyor. Ya da işte suyunu değiştirmeni istediğinde. Onun haricinde çok fazla hayır. Burada tırmanma tahtaları var ama onu kullanmıyorlar. Gel kızım. Gel anne. Gel. Neredesin Arya? Evet, böyle anlar yaşıyorsunuz. Artık uyku vakti geldikçe o da yatağa yaklaşıyor. Çok fazla yetişkin bir kedi de çok fazla gece sizi rahatsız etmiyor. Tabii biraz gece oyun oynamak istiyor ama uykudayken mümkün olduğu kadar ses çıkartmıyor. Bu arada ben gittiğini sanmıştım. Benim küçük kızım sevilmek istiyor. Hadi gel. Gel madem gel. Gel küçük kızım. Yerde yatmış halde buldum. Öbür tarafa gittiğini düşünmüştüm. Evet. Nereye gidiyoruz? Ne istiyorsun kızım? Hı? Ne istiyorsun Arya? Hı? Ne istiyorsun kızım? Evet. Hadi bakalım. Yürüyelim. Suyu değiştirelim mi? Ne istiyorsun kızım? Suyunu mu değiştirelim? Hı? Sevilmek istiyorsun. Bu saatte sevilmek istiyorsun. Gel sevelim. Kedi almak isteyenler bir düşünsün. Böyle bunu sevmeniz gerekiyor. Bu küçük peanut'ı sevmeniz gerekiyor. Benim küçük kızım. Annesinin kuzusu. Güzel kızısı. Güzel kızısı. Yani günün belli saatleri hani sevilmeyi çok seviyorlar ama onun haricinde gel bakalım, dön dön kıcışı. Bazen hani uyku modunda oluyor. <laughs> Ah benim güzel kızım. Burada gölgeleriyle de oynuyorlar. Biraz enteresanlar. Şimdi suyunu değiştireyim. Suyunu değiştirmesinden hoşlanıyor bu arada. Taze sudan daha çok hoşlanıyor. Oyun mu su mu? Oyun mu su mu? Su. Suyu değiştirelim. Yani gün içinde çok fazla size külfeti yok. Bugün bir kere taradım. Uzun uzun taradım. İlk zamanlar tabii bu arada <clears throat> kediyi yavru aldığınızda ilk tarama işlemini uzun uzun yapmanız gerekiyor. Burada arıtmamdan değişik sesler çıkıyor.
<clears throat> Yoksa alışmıyorlar. Evet. Gel kızım. Gel annem. Evet, mamamızı da ölçülü veriyorum. Daha doğrusu bittikçe, yani taze mamayı seviyorlar. Suyu taze seviyor. Gördüğünüz gibi şu an oyun istiyor. Yani evde size çok fazla büyük olmuyor. Günlerimiz böyle geçiyor küçük kızımla. Siz kitabınızı okurken uykuya geçmeden yanınızda böyle sakin sakin oturur. Siz uyumanıza yakında mümkün olduğu kadar yatakta yanınızda olur ya da ayak ucunuzda uyur. Kediden kediye değişebilir. Böyle bir gün sonuna erdi. Güzel, keyifli, kedi sahibi olmak isteyen, sahiplenmek isteyen herkes gerçekten ilgiye ihtiyacı olduklarını, bunları unutmaması gerekiyor. Temiz hayvanlar, kesinlikle temiz bir tuvalete ihtiyaçları var. Temiz mama ve temiz su istiyorlar. Bu anlamda biraz dikkatli olmamız gerekiyor ve sevildiklerini gerçekten biliyorlar. Bakalım, kedilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi geceler.